Selam arkadaşlar. Bugünkü masalımızın adı Mutluluk Oyunu. Seden keyifsiz bir gün geçiriyormuş nedense. Birden canı sıkılmaya başlamış. Nereden geldi bu sıkıntı şimdi diye düşünmeye başlamış ki babasının can sıkıntısı meşgul olacak faydalı bir şeyler yapmak bulmak gerektiğini sinyalidir aslında. Sözü aklına gelmiş. Başlamış düşünmeye. Ne yapsam ne yapsam, nedense çok sevmeme rağmen şu anda ne resim yapmak geliyor içimden ne de kitap okumak. Arkadaşım Esra annesiyle alışverişe çıktı. Televizyon desem bir saat izledim zaten. Derken birden annesinin sabahtan balkonda astığı çamaşırlar gözüne ilişmiş. Hemen gidip bakmış ki çamaşırlar kuru. Hemen dikkatlice yere düşürmeden toplamaya başlamış. Zaten çamaşırlar çamaşırlıkta asılıymış. Topladığı çamaşırları sepete dolduran Seden bunları bir güzel katlamış ve her çamaşırı tek tek ayırmış. Evet, bunlar annemin, şunlar benim, babamınkiler bu tarafa, evet abiminkiler de şu tarafa. Seden bu işle meşgul olarak hem can sıkıntısından kurtulmuş bir süreliğine hem de annesinin gözleri ışıldayarak "Sedencim, ah canım benim, düşünceli kızım, ne kadar ince düşüncelisin. Bu yardımın inan bana çok iyi geldi. Madem sen bu işi hallettin, benim de yarına yetiştirmem gereken çok önemli bir projem var. Bunun için daha çok vakit ayırabilirim" diyerek yanağına kocaman bir öpücük kondurmasıyla öyle mutlu olmuş, öyle bir işe yaradığı için sevinmiş ki. Bütün bunları yaşarken çok önemli bir gerçeği fark etmiş. İnsanlar sevdiklerini mutlu ederek de çok mutlu olabiliyormuş. Madem bu gerçeği fark ettim, şimdi sırada abimi mutlu edecek bir şey bulmakta. Acaba abim ne yapsam mutlu olur diye düşünürken birden karnının acıkmaya başladığını fark etmiş. Yan odada resim yapan abisinin de acıkmış olabileceğini düşünmüş. Akşam yemeğine de daha epeyce vakit varmış. Hemen annesinden izin alarak bir süredir biriktirdiği parasıyla abisi ve kendisi için abisinin çok sevdiğini bildiği fındık, fıstık ve süt almış. Aldıklarını kaselere ve bardaklara yerleştirip abisinin odasının kapısını çalarak içeri girmiş. Abisi bir an şaşırmış. Hayırdır Sedencim? Bunlar benim için mi? Seden, evet abicim, birlikte biraz atıştırırız diye düşündüm. Nasıl, beğendin mi sürprizimi? Tabii ki beğendim aslan kardeşim benim. Seden yine çok mutluymuş. Sırada babası varmış tabii. Babası müzik dinlemeyi çok severmiş. Bu nedenle Seden'in ilk aklına gelen babası için bir şarkı yazıp bestelemek olmuş. Hemen kalem ve kağıdı alarak içinden geldiği gibi yazmaya başlamış. Şirin babacığım benim, seni ne de çok severim. Sen bizim gülümüzsün, sen gülünce ne de mutlu olurum.
Akşam olmasını sabırsızlıkla bekleyerek bestelemiş şarkısını. Babası gelince, "Hoş geldin babacığım" diyerek öpmüş babasını yanaklarından. Sonra terliklerini uzatmış ona. Sonra da hemen şarkısını söylemeye başlamış. Bu sırada annesi ve abisi de gelmiş yanlarına ve hep birlikte mutlu olmanın tadını çıkartmışlar dakikalarca. Evet, masalımız bu sefer de bu kadar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Görüşmek üzere, iyi günler.